Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili dostlarım. Örgün Nakış Atölyesi'nin bulunduğu Millet Bahçesi'ndeyiz. Örgü böyle el emeği göz nuru örgülerin sergilendiği, nasıl yapıldığının öğretildiği yere gelmiş bulunmaktayız. Evet, burada usta hocalarımız eşliğinde örgüler, değişik güzel örgüler ortaya çıkıyor. Her biri birbirinden güzel. Sabır isteyen el emeği, göz nuru yapılar. Evet, elde yapılmış olan bir nakış. Bu nakış ne kadar şık duruyor değil mi arkadaşlar? Kaneviçe gördüğünüz gibi. Evet, nakış atölyemizden, örgü atölyemizden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun.
Şey vardı, kaşar vardı. Biz onu da değil mi dolduralım. Ben şaka
Evet, Akçakoca burası. Mağara gibi bir yapının içindeyiz şu an. Kim bilir kaç yıllıktır, kaç yüzyıllıktır burası.
Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Evet sevgili dostlarım, çubuk agatı, meşhur çubuk, çubuk agatını bilmeyeniniz yoktur. Değerli takılar yapılır. Kolye gibi, yüzük gibi. Agat taşı meşhurdur. Ankara'nın Çubuk ilçesinde bulursunuz. Burada çıkıp burada değerli taş işleniyor, hizmete sunuluyor. Evet, burada bin bir çeşit taş çeşitlerini görüyoruz. Şöyle daha yakından bakalım taşlarımıza. Evet, otomatik olarak ışığımız kapanıyor. Evet sevgili dostlarım, ilk önce neler yaptık? Kuru soğanı çırpıcıdan geçirmiş olduğumuz, görmüş olduğunuz kuru soğanı bir güzel yağda kavurdum. Üzerine de biber salçası, bir kaşık biber salçası ekledim arkadaşlar. Bugün domates salçası kullanmadım. Evet, e, şimdi yazdan e, hazırlamış olduğum bu bamya, görmüş olduğunuz bamyayı üzerine ilave ettim arkadaşlar. Soğanı kavurup tuzla birlikte soğanı iyice öldürdükten sonra üzerine bu karışımı, e, yazın derin dondurucuya attığım karışımı, domates ve bamya karışımını ilave ettim arkadaşlar. Şimdi sıcak suyunu ilave edip pişirmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kettle'da kaynattığım suyumu ilave ediyorum. Üzerine geçilesiye kadar, bamyaların üzerine geçesiye kadar ilave edeceğim arkadaşlar. Karabiberini ve kırmızı pul biberini ilave ettim. Biraz da sumak attım arkadaşlar. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Evet sevgili dostlarım, bamya yemeğimiz pişti. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler.